Adım Emre Kuzucu, bin dokuz yüz yetmiş yedi İzmir doğumluyum. E, tüm öğretim hayatımı İstanbul'da geçirdim. Önce Avusturya Lisesi'ni, arkasından Boğaziçi Üniversitesi e, Makine Mühendisliğini bitirdim. Makine mühendisliği yapmak benim için hep bir ilgi alanı olmuştu. Özellikle işin tasarım tarafıyla çok ilgileniyordum. Bu yüzden biraz da işin mutfağından başlamak için iki bin senesinde Davutpaşa Fabrikası'nda, Mercedes-Benz Türk Davutpaşa Fabrikası'nda üretim planlama mühendisi olarak çalışmaya başladım. iki bin dört senesinde yine planlama bünyesinde ürün projelerinin planlamasından sorumlu grup şefi olarak atandım. iki bin dört iki bin sekiz yılları arasında farklı grup şefliklerinde bulundum. Önce ürün projelerinden sorumlu, arkasından Hoşdere Fabrikası'nda finish ve koltukhane planlamadan sorumlu, sonra fabrika planlamadan sorumlu. iki bin sekiz senesinde Hoşdere Fabrikası'nda Kaizen Büro'nun kısım müdürlüğü görevine geldim. dört sene boyunca ekibimle beraber hem Hoşdere Fabrikası'ndaki yalın üretim aktivitelerini koordine ettik, hem de üretimdeki kalite, teslimat gibi önemli verilerin takibini ve iletişimini sağlayan Shop Floor Management projesinin hayata geçmesinde aktif rol oynadım. iki bin on iki senesinde yüksek tabanlı araçların çalışıldığı N C R projesinin proje başkanlığı görevine geldim. İlk üç sene Mercedes-Benz Türk tarafındaki proje başkanı olarak çalıştım. Sonraki üç senede tüm projeyi kapsayacak şekilde ana proje başkanlığını yaptım. Bu süre zarfında proje ekibiyle beraber Turismo, Travego, Setra Levante gibi araçları hem Hoşdere fabrikasında hem Neu-Ulm'deki fabrikada hayata geçirme imkanımız oldu. iki bin on sekiz senesinde otobüs geliştirme iç donanım direktörlüğü pozisyona geldim ve iki bin on sekiz senesinden beri ekibimizle beraber tüm Daimler otobüslerinin iç donanım kapsamlarını çalışmaktayız.